Karışık Varmı herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rush Rally üçe devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son sezonu bitiriyorduk. Kariyer modundaydık. Bugün gene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi otuz beş puanla ikinci sıradayız. Üstümüzde elli iki puanla biri var. Onu geçelim. Fransızmış. Bakın şuradan bayraklar gözüküyor. Şöyle bildiğiniz gibi Mini Cooper'ımızla yarışıyorduk. Öyle hemen başlayalım. Arkadaşlar şu an geldi. Şuradan hemen yarış dedim. Gördüğünüz gibi en son içeride bırakmışız aracı.
Three, two, one, go.
Şöyle çalıştırdım.
Onto snow, sixty, one left, sixty,
Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Ee, ne zamandır oynamıyorum ben bir oyunu. Videoyu çektiğimden beri oyuna daha hiç girmedim.
three right,
Yeni giriyorum. Ve birazcık unutmuş olabilirim oyunun <laughs> kontrollerini. Ama olsun. Kazanmayı deneyeceğiz.
six right, sixty, one left, eighty,
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Şöyle. Araç da kayıyor bu arada. Ben onu hissediyorum aracın kaydığını. Şuradan topladık. Şöyle devam edelim.
five right, three left, forty, over jump, sixty, five right, onto gravel, sixty, three left, sixty,
Sağa doğru hafif bir dönüş. Ardından sola bir dönüş. Böyle basıyoruz. Şöyle hızlanalım, bir düzlük buldum arkadaşlar.
six left,
Şöyle sola hafif bir döndük. Bas koçum hadi. doksan dört mille gidiyoruz. yüz mille gidiyoruz.
six left, one thirty, onto snow, forty, three right, one hundred,
yüz on iki mil. Şu burayı döndük. Ve önümüzde sert bir dönüş varmış. Dönersin sen. Aferin.
over crest, one fifty,
Ya arkadaşlar rallyciyim diyorum size ya. Şuradan aşağı doğru kaptıralım be. Tak da orada.
one right, don't cut, eighty,
Aferin. Tak beşe. Anam viraj. Uf. Virajı göremedim ya.
one right, don't cut, eighty,
Hah. Şöyle devam edelim. Oyun kendi şey yaptı, hemen ayarladı.
one left, forty,
Böyle şuradan yavaşlayalım.
four right, one fifty,
Çok da yavaşlayamadık. Böyle yollardan çıkmak istemiyorum aslında. Yavaşlamak istiyorum. Öyle zaman kaybediyoruz ama deneyeceğiz bakalım, yavaşlayalım.
three right, one hundred,
Böyle sağa girdik. Güzel, güzel döndük.
five right, one thirty,
Saatte elli mil, altmış mil. Böyle sağ yap.
five left, don't cut, sixty, five right,
Şuradan aşağı doğru kaptıracağız. Hafif bir sol. Şuradan hafif bir sağa dönersin. Aferin. Tak beşe, tak beşe. Bu da, bu adam da çok zorluyor arabayı ya.
two left, one fifty,
Şöyle dönelim. Allah, çok döndük. Neyse bir şey yok, sorun yok. Biz şu an inşallah öndeyizdir. Şöyle sağa sola bakıyorum da hiç öndeyiz falan da yazmıyor yani.
onto snow,
F P S'imiz yazıyor. Süremiz yazıyor. Şöyle basalım. Bas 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 bas. Arkadaşlar karda çok kayıyor derken öldük. Şuradan devam edelim. Kaptıralım tekrardan. Karda çok kayıyor cidden araç. Bunu size de hissettiriyor baya baya. Bas bakalım. Şu düzlüğü değerlendiremedik arkadaşlar.
onto gravel, one hundred, over finish.
Tamamen benim hatam. Şuradan ve bitiş. Bakalım. Şöyle üç saniyeyle falan kaybedersek yok. Bayağı farkla yenilmişiz. Gerçi aslında biriyle aramızda saliseler var. Diğeri de zaten bize tur bindirmiş neredeyse. Şöyle devam edelim. Bu şeyin ikinci yarışına geçeceğiz şimdi. Gene karlı haritadayız. Bakalım.
Şöyle ekranımız yüklendi. Şuradan hemen yarış dedik.
Three, two, one, go.
üç, iki, bir, başla. Bas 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 bas. Şöyle kalkışı iyi yaptık. Şu üstte şu şeyi yeşilde tutmamız gerekiyor.
Five right, one hundred.
Çubuk gibi bir şey var ya orada bakın. Bilmem ne kadar anladınız.
Five left, two hundred.
Oraya zoom mum atarım ben. Onu yeşilde tutmamız gerekiyor galiba. Ve tutuyorum şu anda yani. Bu önde izlemek oluyor.
Three left, into two right, eighty.
Şurada azıcık fren yapalım. Bu sefer yerdeki şeylere uyarak gideceğim. O dinamik çizgiler, dinamik çizgisi falan deniliyordu galiba bunlara.
Over jump, one thirty. Five right.
Onlara uyarak gideceğim. Burayı dönmen lazım yani o çizgileri dinliyorsak. Şöyle devam et.
Five left.
Sola hafif bir dönüş. Döndük. Ve devam edelim. seksen sekiz mille gidiyoruz saatte. Bu bayağı bir iki yüze yakın gidiyoruz yani aslında.
Five left, sixty.
altıncı vitesteyiz. Direksiyon nasıl titriyor direksiyon.
Five left, one hundred.
Şurada azıcık yavaşlayalım. Arkadaşlar şu an bayağı iyi gidiyoruz.
Five right, eighty.
Böyle.
Over crest.
Tak altı yatak. Zorlama arabayı ya.
Five left, forty.
Bu çok geç vites değiştiriyor.
Four right, eighty.
Ben buna sinir oldum ya. Şuradan şöyle hadi.
Four left, one hundred.
Ne güzel sürüyorum ya. Vallahi kendime hayran kalıyorum bazen. Şuradan devam edelim.
One right, into five left.
Böyle sağa sert bir dönüşümüz var. Aferin koçum.
Four right, sixty.
Şuradan üste devam edeceğiz. Bas bas bas.
Over jump, one seventy. Hairpin right, forty.
Arkadaşlar sağa doğru sert bir dönüşümüz var.
Long five left, two hundred, over finish.
Dönmen lazım. Döndün. Aferin. Şuradan devam et. Kaptır koçum. Hadi. Hadi. elli altı. Şuradan bir düzlük var. Ve bitirdik. Bakalım. Bir, bir yazı çıktı hatta. Uf, en iyi yarışı yapmışız. Oha, kaç saniye tur bindirdik görüyorsunuz. Kaç saniye? üç oradan var, on oradan var, dört oradan var. on yedi saniye falan bir tur bindirmişiz. Bayağı iyi yarıştık. Yani bayağı iyiydik. Ve listede birinciliğe yükseldik gördüğünüz gibi. Şuradan hemen devam dedik. Sırada Almanya etabı var. Şuradan hemen devam et dedik. Buradan Almanya etabına birinci olarak geçiyoruz. iki millik bir yarışımız var. Güzel yarışacağız. Bu maçı da alacağız inşallah. Şöyle gene Fransız arkamızda. Onun altında bir tane İtalyan var.
Three, two, one, go.
Aha geldi. Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Hadi bakalım. Şöyle başladık. Gördüğünüz gibi akşamüstü. Güneş batıyor ve biz yarıştayız.
Six left. Onto tarmac, forty, five right.
Şuradan bas bakalım. Oo, uçtuk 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 uçtuk. Girdik geri yola. Hiç sorun yok. Şöyle bas. Şurada düzlük var. Buradan birazcık hızlanalım.
Four left, into two left, forty, over crest.
Şöyle yavaşlamamız gerekiyor. Sert bir dönüş geliyor çünkü. Döndük döndük döndük. Spin atma, atmadı zaten.
Five left, one hundred.
Aferin. Şöyle şuradan sol yapalım. Aşağı doğru kaptırırız.
Two left, onto gravel.
Azıcık yavaşlayalım.
One right, don't cut, one seventy.
Gayet güzel gidiyoruz. Kaptır hadi yukarıya.
Six left, forty. Four right, two hundred.
Şuradan sol yapalım. Şuradan sağ. Neyse tamam, sorun yok. Bas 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 bas. Şu an az bir şey pist dışına çıkmış olabiliriz ama önemli değil.
Five right, sixty.
Geri topladık zaten aracı.
One left, one thirty.
Öyle yavaşla yavaşla yavaşla. Güzel güzel. Canım araba hadi.
Three right, one seventy.
Güveniyorum bak sana. Ta nerelerden geldik. Bu kariyer şeyini kazanmamız gerekiyor.
Three left, onto gravel.
Ve şuradan sol yapacağız.
Two left, don't cut. Two right, don't cut.
Fren. Heh, tamam.
Three left, don't cut.
Düzelttik. Şuradan sağa gir.
sixty.
Şuradan sola dön.
Four right, sixty.
Bas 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 bas.
Two right, one seventy.
Burayı döner misin? Dönmezsin. Saatte altmış mille viraja mı girilir? Şuradan aşağı kaptırırız.
Two left, don't cut.
Bak kaya koymuşlar.
Two right, don't cut.
Tam aradan kestirme yapalım diyecektim.
two hundred.
Tam o dönüş yerine kaya koymuşlar. Bas kaptır. altmış ile gidiyoruz.
Five left, on tarmac, two left.
altmış ile gitmiyoruz aslında. yüz ile falan gidiyoruz.
Four right, sixty.
Şöyle sol yap. Şöyle topla arkaya.
Five right, one fifty.
Aferin. Dur yola gir, yola gir, yola gir. Heh. Tamam.
Five left, eighty, over finish.
Gelmedi mi bitiş çizgisi ya? Sabahtan beri aha. Şöyle iki dakika beş saniyeyle bitirdik bakalım. En iyimizi yapmışız. Gene elimizden geleni yaptık ama bizi geçmiş bir tane Fransız. Şöyle devam et dedik. Gördüğünüz gibi ikinciyiz. Şöyle listede ne, ne durumdayız? Ha, onu göremiyoruz burada. Şimdi diğer yarışa geçelim bakalım. O da bir nokta doksan yedi millik bir yolmuş. Şu açılsın. Evet geldi şimdi. Şuradan başla dedik.
Three, two, one, go.
Go. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Şöyle kalkışta fena kalkmadık.
Six left.
Ön, öndeyiz sıfır sıfır altmış sekizde. Şuradan aşağı doğru bastır. seksen, doksan.
Onto gravel. Five left.
Şuradan sola hafif dönüş var. Kurtarır mı? Kurtardı. Çok rahat kurtardı. Şuradan aşağı doğru azıcık fren, azıcık fren, azıcık fren, yoldan çıkma.
Hairpin left, don't cut. One right, don't cut. eighty.
Çok güzel döndük. Bayağı iyi döndük. Şuradan devam ettir.
Hairpin right, don't cut.
Hadi bakalım. Şuradan gene sert bir dönüşümüz var.
eighty.
Tamam, tamam döndük.
On tarmac, four right, one thirty.
Bu haritada herhalde böyle sert dönüşler var sağa sola doğru.
Four right, one hundred.
Ama bakalım. Şurayı kurtarırsın sen.
Six left.
Saatte yetmiş üç mil.
One right, don't cut. forty.
Uf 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 uf. Yoldan çıkmadık, bir şey olmadı. Dur gir yola, gir yola.
Three left, forty.
Aferin. Tak ikiye. Tak üçe. üçe tak.
Over jump, one hundred.
Ara motor bağırıyor, bu üçe takmıyor bu adam ya.
Three right, one seventy.
Şuradan. Dönersin sen o yola. Aferin Mini Cooper'sın sen ya.
Tarmac, hairpin left, don't cut.
Normalde Mini Cooper hiç sevmem ama yine de iyi gidiyor.
Two right, don't cut. eighty.
Şöyle dönelim. Dön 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 dön. Döndük döndük döndük. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar lastikler gördüğünüz gibi eriyor yavaş yavaş.
Four left, don't cut. One right, don't cut. eighty.
Ee, tabii sürtünmeden dolayı. Zaten şurada gaz göstergesinin solunda gördüğünüz şey arabanın hasar durumu falan.
Two left, one fifty.
Orada gördüğünüz gibi lastiklerimiz aşınmış. Onları şey yapmamız gerekiyor.
Onto gravel, one fifty.
E, değiştiremiyoruz yani. Onlar öyle duracak.
Two right, eighty.
Dönüşlerde ama etkiliyor size. Dönüşlere nasıl girdiniz, nerelere vurduğunuza falan bağlı yani.
Two left, don't cut, forty.
Şuradan dönersin sen oradan.
Five left.
Döndün sayıyorum ben. Aferin, bas.
Two right.
Şuradan sağ yapacağız.
Onto tarmac, one seventy.
Bas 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 koçum hadi ya. Hızlan.
Hairpin right, don't cut, forty.
Şuradan sağa doğru sert bir dönüşümüz var. Bas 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 bas.
Five left, don't cut, forty. Four left, don't cut, one hundred, over finish.
Sola döneceğiz. Önümüzde de finish varmış. Git bakalım. Galiba arkadaşlar geride kaldık birazcık. Bakalım. Evet, ikinci olmuşuz ama gene biz kendi rekorumuzu kırdık. Ve devam et dedim. Bir kez daha devam et dedim. Hala birinciyiz arkadaşlar. seksen yedi puanla birinciyiz. Şuradan hatta bir yarış daha yapabiliriz. Şuradan hemen yeni bir yarışa girelim. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi yeni yarışa giriyoruz. İngiltere etabındayız. Etap mı denir artık ne denirse. Şuraya girdik. İki yarış daha varmış. iki nokta altmış altı millik bir yol ve asfalt yol. Şöyle hadi bakalım. En iyisini yapmamız gerekiyor.
Three, two, one, go.
Oo, yağmurlu. Go. Yağmurlu havada da araba kayar. Ama yine de elimizden geleni yapacağız zaten.
Four left, eighty.
En iyilerini yapıyoruz. Kendi rekorlarımızı kırıyoruz.
Five left, one hundred.
Üstüne koyarak devam ediyoruz. Yani kendimiz için en iyisini yaptıktan sonra birinci olmanın da pek bir önemi yok.
Six left, one hundred. Five right, eighty.
Böyle devam edelim sağdan sağdan.
Four right, and five left, one fifty.
Aa, ben bu haritayı hatırladım ya. Tanıdık geldi. Şöyle devam edelim.
Five left, one thirty.
Böyle iyi gidiyorum sanki ya. Fena değil gibiyiz.
Five left, one thirty.
Buradan devam edelim. Aşağı doğru kaptır koçum.
Five left and three right, forty. Five left, forty.
Arkadaşlar bundan sonra sağa sert bir dönüş var. Sert dönüş var demiştim. Yoldan çıktık ama toplarız geri, hiç sorun değil.
Three left. Five right into five left, forty.
Şuradan dönelim. Buradan sağ yap.
Three right into long three left, opens, one hundred.
Arkadaşlar hafif hafif yoldan çıkıyoruz ama sorun olmaz diye umuyorum ya.
Two right into two left.
Buradan hadi be. Bas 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 bas.
Two right into four left.
Dön dön dön. Aferin. Buradan şöyle
Five left into two right, one thirty.
aşağı doğru kaptırırsa ama dönüş koymuşlar ya. Devam et hadi.
Five left, sixty.
altmış mille gidiyoruz. yetmiş mil oldu.
Four left, forty. Five right, forty.
Şöyle yavaşlayalım azıcık. Yoldan uçmayalım da.
Three right. Two left into six right, eighty.
Az az yolların dışına çıkıyoruz ama bir şey olmaz herhalde ya.
Five right, one hundred.
Bence bu eli kazandık ya.
Six right into four left, sixty.
Birinci olacağız gibi.
Six left, eighty.
Four left dedi. Sola dön dedi. Ve devam et bakalım.
Five right and four left, opens, one hundred.
Vallahi basa basa gidiyorum ha. Hiç hiç fren yapmadım neredeyse.
Three right. Five left, forty.
Devam et. Oo, vurma. Heh.
Five right.
Aferin. Da aşağı doğru bas.
Arkadaşlar iyi yarışıyoruz ya.
Six right, one thirty, over finish.
Bence biz kazanacağız ya inşallah. Bas birazcık daha. Finish. Hadi bakalım, inşallah birinci olmuşuzdur. İkinci de olmuşuz ya. Çok çok ufak bir saliseyle ikinci olmuşuz. Hadi diğer yarışına geçelim bu etabın. Bakalım ne olacak. Toprak yolda yarışacağız bu sefer. Başla dedik.
Three, two, one, go.
One go. Başla. Hadi bakalım. Aracımızın da lastikler bayağı gidiyor ya. O lastikleri acaba düzeltebilmemizin bir yolu var mı?
Hairpin right. Two left, sixty.
Lan dönersin sen ama yapma araba ya. Geride kaldık bak. Bas. Bas koçum hadi.
Hairpin right, forty.
Hadi yakalayacağız biz onları. Hadi sen bas. Bas ama bas sen.
Three right.
Arkadaşlar zor anlar yaşıyorum arabayla.
One left, forty.
Sol yap. Dön sola. Döndü.
Four left.
Bu haritada virajlara biraz daha yavaş girmemiz gerekiyor.
One left, don't cut. Three right.
Bunu anladık.
Four left, don't cut. Three right.
Şuradan sol yap hemen.
Five left, forty.
Kaptır koçum hadi.
Two left.
Hadi.
Four right, sixty.
Dön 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 ama döndü.
Three left.
Aferin helal. Devam et buradan.
Three right, sixty.
Bastır hadi.
Six right, forty.
Dön döndü. Şurayı da dön.
One right, forty. Five left, sixty.
Tamam döndük döndük. Sorun yok ama bak öyle şeyler yapma araba ya. Canım araba hadi.
Five left, forty.
Bu yarışı kazanmamız lazım.
Five right, one hundred.
Biz geriye düştük şu anda yani. Baya baya geriye düşmüşüz.
Five right, eighty.
Yakalamaya çalışacağız bakalım ne olacak.
Four left, one hundred.
Aha yoldan uçmayalım da.
Six left, forty, over crest, into long, six right, one hundred.
Aşağısı da uçurum abi. Bir tekerimizi kaptırsak.
Two left, sixty.
Bas hadi bas hadi.
Five left, sixty.
Güzel güzel gidiyoruz ya. İyi gidiyoruz hadi.
Five right, forty, long, five left, one fifty.
Yakalayacağız öndekileri. Önde kimse yok biliyorum ama süre olarak yani herkes bir tur attığı için süre olarak şu an onların gerisindeyiz.
Four right, sixty. Three left, forty.
Yakalayacağız ama.
Left, forty. Four right, don't cut. forty. Five left, forty. Five right. Four left. Four right, and six left, forty. Five right, sixty.
Devam et aşağı doğru hadi bakalım.
Five right, eighty. Five right, over finish.
Arkadaşlar gayet güzel bir düzlük bulduk. Şurada bir doksanı görür müyüz? Göremedik ama. Evet, ikinci olduk gene ya. Üçüncü olmuşuz ya. Ama gene kendimize en iyi rekorunu yapmışız. O yüzden iyi bir sonuç. Ve devam ettik. Evet arkadaşlar, önümüze geçti Sebastian Loeb. Şöyle bir dahaki video videoya devam ederiz. Oynamaya devam ederiz. Şu adamı geçeceğiz. Şu aşağılara bakalım. sıfır puanda olanlar falan da var. İkinci sıradayız. Gayet güzel yarıştık bence bugün. En azından hedefimizi yaptık. Bir dahaki videoda Kanada'da yarışmaya devam edeceğiz. Şimdi aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.